Gördüğünüz gibi beş aydan bu yana Zafer Partisi Genel Başkanı Silivri'de bir hücrede rehin tutulmasına rağmen Zafer Partisi tabanı zinde, dinamik ve güçlü. Türk siyasetinden Zafer Partisi gerçeğini hesap etmeden bundan sonra herhangi bir hesap yapmanın mümkün olmadığını herkes gayet net bir şekilde görüyor. Önümüzdeki seçimlerin ne zaman olacağını bilmiyoruz. Ama şunu size rahatlıkla söyleyebilirim ki önümüzdeki seçimlerden sonra Zafer Partisi hem Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde olacak hem de Türkiye'yi yöneten kadrolar içerisinde olacak. Ancak o güne kadar da Türk milletinin önüne Zafer Partisi olarak her alandaki çözümlerimizi sadece terörle, sadece sığınmacılarla ilgili değil, ekonomik kalkınmayla, eğitimle, krizin pençesindeki tarımla ilgili çözümlerimizi de koyarak partimizin politikalarını anlatmaya kararlılıkla devam edeceğiz. Hepinize teşekkür ediyorum ve sorularınız varsa onları da cevaplandırabilirim.